Merhabalar, ben Sihirbaz Çocuk. Size muhteşem bir numaram var. İzlemek ister misiniz?
Tabii ki. Heyecanla bekliyoruz.
Ama Kartal abi sadece sana değil ha, izleyicilerimiz de numara yani bu.
Tabii tabii. Onlar için ve benim için.
Sadece size değil. Tamamdır. Şimdi <laughs> evet.
Beğeni atmayı unutmasınlar tabii ki.
Bahşiş o da. Beğeni bahşişi.
Evet.
<laughs> Şöyle bir şey yapacağız.
Evet.
Bana bir tane kart söylemenizi isteyeceğim. Destede en sevdiğiniz kart nedir?
Bir düşünmem lazım. Zor olsun.
Olsun, benim için hiç sıkıntı yok.
Sinek 8.
Sinek 8. Bak desteği karıştırıyorum, tamam mıdır?
Evet.
Dur diyeceksiniz bana. Ben arkamı döneyim.
Dur.
Burası.
Evet.
Kartı size vereyim. Bakın isterseniz. Ki zaten sinek 8'dir. Ama bu numara burada bitmedi.
Yok değil.
Şöyle bir şey var. Sinek 8 destenin içinde. Bunu geçtim artık.
Evet.
Ben rastgele bir destemi aldığımda içinde sinek 8 tamamen kayıp bir şekilde diyecektim ki kapalı bir kart sinek 8. Ki burada da mavi bir kart var. O kart o destede de bir tane daha kapalı kart var. O da sinek 8. Burada da altın kaplama bir kartımız var. Bu destede de bir tane kart kapalı, o da sinek 8. Teşekkürler.
Tezgah.
Tezgah abi.